Merhaba değerli dostlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Birçok adaylar iki bin yirmi üçe bir olarak ve iki bin yirmi üçe iki olarak sözleşmeler mülakatlarını geride bırakmış, sağlık işlemlerini başarıyla halletmiş olan adaylar ortalama üç aydır, üç buçuk aydır eğitim atamalarını heyecanla beklemekte. Mayıs'ın sonuna geldik arkadaşlar. Artık Haziran'a girmemize bir gün var ve Haziran ayı itibariyle Rabbimizin izniyle birçok adaylarımıza müjdelerimizi vermiş olacağız arkadaşlar. Haziran ayında inşallah arkadaşlar iki bin yirmi üçe birin eğitim ataması yüksek ihtimalle yapılmış olacak arkadaşlar. Birçok kişinin heyecanla beklemiş olduğu Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın yapacağı eğitim atamasını bizler de bu bilgileri aldığımız süreçte devamını sizlerle paylaşmayla arkadaşlar elimizden geleni yapmış olacağız. iki bin yirmi üçe bir olarak dediğimiz atamalar arkadaşlar Haziran ayında inşallah başlayacak. E, ortalama Ağustos'a kadar devam edecek ve iki bin yirmi üçe iki olarak da arkadaşlar eğitimi bekleyen tabii ki adaylarımız da var. O adaylarımızı da e, düşünmemiz gerekiyor. iki bin yirmi üçe bir olarak anlattığımız kısmın bir tarafında da iki bin yirmi üçe ikinin eğitim atamaları var. iki bin yirmi üçün iki olarak atamaları arkadaşlar Ağustos ayı itibariyle yüksek ihtimalle başlamış olacak. Karma bir düzey arasında iki bin yirmi üçe bir, iki bin yirmi üçe ikinin ortak bir eğitim atama takvimi gerçekleşebilir. Çünkü iki alım birbirine çok yakın ve iki eğitimin gelme olasılığı birbirine daha çok yakın olduğu için arkadaşlar bu olasılığı da düşündüğümüz kadarıyla yüksek ihtimalle eğitim atamaları çaprazlaşabilir. Biz bunun ayrımını, grubunu yapacağız değerli dostlar. Kimsenin kafası karışmayacak. Örnek veriyorum, Ali'nin iki bin yirmi üçe birin A grubu olarak ataması yapıldı. Veli'nin iki bin yirmi üçe ikinin A grubu, e, Salih'in iki bin yirmi üçe birin B grubu, iki bin yirmi üçe ikinin B grubu, C grubu, bunları geride bırakarak arkadaşlar anlatmış olacağız. E, öncelikle iki bin yirmi üçe birin eğitim ataması yapılmış olacak. Daha sonra iki bin yirmi üçe ikinin de eğitim atamaları iki bin yirmi üçe birden sonra gelmiş olacak. iki bin yirmi üçe birin eğitim atamaları bitmeden iki bin yirmi üçün iki, ikinci grubunun atamaları da gerçekleşmiş olacak. Örnek veriyorum arkadaşlar, iki bin yirmi üçe birin grupları oluyor. Eğitim atamaları yapıldığı zaman bir anda iki bin yirmi üçe birin eğitim ataması yapılıp gitmiyor. A grubu, B grubu, C grubu, D grubu. üç dört gruptan oluşuyor arkadaşlar. Genelde e, iki ayda bir, bir ayda bir eğitim atamaları gerçekleşiyor. Bu süreçte iki bin yirmi üçe birin atamaları bitmeden iki bin yirmi üçe ikinin de atamaları gelecek değerli dostlar. Çapraz bir eğitim atama olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. İki eğitim ataması birbirine çok yakın bir durum. Bizler de bu durumu gördüğümüz zaman bir yakın bağ olarak nitelendirdiğimiz zaman iki alımın iki eğitimi bu şekilde kenetlenip arkadaşlar atamaları yapılma ihtimali çok yüksek görüyoruz. Bakalım hayırlısı olsun. Gelişen olayları elimizden geldiğince arkadaşlar paylaşmış olacağız. Elimizden geldiğince sizlerden tek ricamız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmanız değerli dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.